Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Ölçeriz biçeriz.
Son bir tuğla daha ve bitti.
Sen ne inşa ediyorsun Berk?
Bonbonun uyuması için bir köpek kulübesi.
Kulübe mi dedin? Bu harika bir fikir. Sen de uyumak için böyle bir yuva ister misin havuç kafa? Teşekkür ederim Damlacığım. Ama ben seninle birlikte uyumayı tercih ederim. Ben de.
Hay aksi, özür dilerim Bonbon. Çok küçük olmuş.
Zavallı Bonbon.
Önemli değil, şimdi bunu yıkıp daha büyüğünü yaparım. Bip bip, bölgeyi boşaltın. Yıkım başlıyor ve başladı. Bam, bam, güm, pat.
<laughs> Yaşasın. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Aa, aa. Belki bugün inşaatçı oluruz ya da yıkım ekibine katılırız.
Hayır, bugün biz kendi masalımızın kahramanları olacağız. <laughs> Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Bu masal diyarı çok güzelmiş.
Ve çok konuksever.
Damla, bu da ne? Üç tane fasulye.
Ama çok özel üç fasulye.
Özel mi? Fasulye sırrı hikayesindeki gibi mi?
Evet. Bak benim de üç fasulyem var.
Altı tane fasulye. Ne yapıyorlarmış bir bakalım. Hmm. Ha? Bence bunların hiçbir özelliği yok. Oo! Oh, oh, oh. Damla bana bak.
<laughs> Birden nasıl da uzadın.
Hadi sen de gel.
Aa! <laughs> Ben daha uzun oldum.
Lütfen ikiniz de sakin olun. Korkmayın, sıkı tutunun.
Sizi kurtaracağım.
Fakat bu, burada neler oluyor? Gürültüden çalışamıyorum.
Merhaba.
Ha, ha?
Gürültü için özür dileriz.
Özel fasulyelerimizi denemek istemiştik sadece.
Özel fasulye mi dedin? Hu hu hu. Hey!
Hey! <laughs> Merhaba marangozcuk. Ben Damla. Bu arkadaşım Berk ve bu da Havuç Kafa.
Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Çünkü benim bulutlarda yaşayan dev bir dostum var.
Dev mi?
Evet, o aslında çok dost canlısı biridir ama son zamanlarda iyi uyuyamıyor. Bu yüzden de epey sinirli oldu. Ben de ona yeni bir yatak yaptım.
Ne kadar güzel.
Evet ama bir sorunum var. Kocaman yatağı yukarıya taşımanın bir yolunu bulamıyordum. Baksanıza.
Ya ne kadar kötü. E, neyse bizim gitmemiz lazım. E, çok memnun olduk. E, İyi günler dileriz. E,
Biz sizin yatağınızı fasulye sırığımızın yardımıyla yukarı çıkartabiliriz.
Ah, böyle diyeceğini o kadar iyi biliyordum ki. Ah.
Çekin!
İtin!
Çekin!
Ah.
Aa!
Neyse, başardık.
<laughs> Evet, e, yatağı da bayağı büyükmüş.
Umarım dev dostuma küçük gelmez.
Ne demek istiyorsunuz?
Şey, dev dostum son günlerde sinirliydi. Boyunu ölçmeme izin vermedi. Ben de tahminen yaptım yatağı.
Hadi o zaman gidip deneyelim.
Hmm, ben yapabilirim Damla. Sıkı tutunun.
Aa!
Yuhuu!
Hey!
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal marangozcuk.
Hoşça kal marangozcuk.
Ha?
Sakin olun çocuklar. Buluttan geçiyorsunuz. Ama çok, çok kalın bir bulut.
Aa! <laughs> Şuraya bakın. Ne kadar büyük bir şato.
Bizim kocaman dev burada yaşıyor olmalı.
Kocaman mı? Dev mi? Ne diyorsun? Hmm. Pekala. Yatağı taşıyalım. Sonra da eve dönelim. Hadi.
Kimsiniz? Buralara pek kimse gelmezdi. Marangoz bana yatak yapacaktı. Yoksa bu yatağı bana mı getirdiniz?
Evet, sana getirdik. Bu yatakta güzelce uyuyabilirsin. Ve bu kadar sinirli olmazsın.
Hıh. İyi, göreceğiz bakalım.
Aa!
Ayaklarım, başım, her yerim açıkta kaldı. Siz buna yatak mı diyorsunuz? Bana yanlış yatağı getirmişsiniz.
Aa!
Bu yatak bana çok küçük. Benim gibi devlerin yatakları büyük olmalı.
Bu küçük yatağa ancak altın yumurtlayan kazım sığar. Ama ben bu kazdan tam altı kat daha büyüğüm.
Gerçekten mi?
Kazınızı ödünç verirseniz birlikte yeni yatağınız için ölçü alabiliriz.
Ödünç mü? Altın yumurtlayan kazıma mı?
Boş verin. Ge- gerek yok. Teşekkür ederiz. Gitmemiz lazım. Hoşça kal. No, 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 no.
Yatağı beğendi mi?
Hayır, çok küçük geldi.
Gerçekten mi? Ben de bundan korkuyordum.
Altın yumurtlayan kazın altı katı büyüklüğünde bir yatak lazım.
Harika. Peki bu kazın büyüklüğü ne kadar?
Bu kadar. Olamaz.
Oh. Bu durumda yatağı yine tahminen mi yapacağım yani?
Hayır. Dev dostumuzun boyunu ölçmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Çok iyi fikir. Ama nasıl?
Hmm, şeyle mi ölçsek? Havuç kafayla.
Bence olur. O zaman gidip dev dostumuz kaç havuç kafa ediyormuş onu ölçelim.
Fakat a, şey... A...
Yaşasın. Kocaman bir devin boyunu dünyanın en cesur ördeği sayesinde ölçeceğiz. Çok güzel.
Ya ne demezsin.
Unutmayın. İki kere ölç, bir kere biç.
Tamam. Hadi gidiyoruz. İşte orada havuç kafa.
Korkma sakın havuç kafacığım.
Kim? Ben mi? <laughs> Korkmuyorum ki. Sadece sizin korkmanızı istemiyorum.
Biz korkmuyoruz. Bakın uyuyor. Bir boy, iki boy, üç boy havuç kafa, dört boy, beş boy, altı boy havuç kafa, yedi boy, sekiz boy, dokuz boy havuç kafa, on havuç kafa boyunda.
E, tamam, e, bitti. <laughs> Artık gidebiliriz.
Ama emin olmak için bir kez daha ölçmemiz lazım.
Evet, iki kere ölç, bir kere biç.
Bir boy, iki boy, üç boy havuç kafa, dört boy, beş boy, altı boy havuç kafa, yedi boy, sekiz boy, dokuz boy havuç kafa, on havuç kafa boyunda.
Bu yatak bu kapıdan asla çıkamaz Damla.
Benim dünyamda çıkar Berk.
Yatak hazır.
Yaşasın.
Hey, yaşasın. <laughs>
Tam on havuç kafa boyunda. Harika.
Bu olsun. Çünkü götürmek için sadece bir tane fasulyemiz kaldı.
İşte gidiyor.
Yaşasın! Çok mutluyum. Nihayet yeni yatağıma kavuştum. Bu sefer tam istediğim gibi olmuş. <laughs>
Yaşasın, sonunda oldu.
Şimdi bonbonun sığabileceği bir kulübe yapacağım. Önce küçük bir tuğlayla onu ölçeceğim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bonbon altı tuğla uzunluğunda. O halde kulübesi de altı tuğla uzunluğunda olmalı.
Anneciğim, kocaman bir deve yeni yatak yapılmasına yardım ettik ve şimdi de bonbon için kulübe yapıyoruz.
Ah ne güzel. O halde benimle çarşıya gidip sebze tohumu seçmek için vaktiniz yok.
Sırık fasulyesi de dikebilir miyiz?
Tabii ki. Ama çok fazla uzamayacaklarsa.
<laughs>
Gidelim o zaman.
Umarım benim fasulyelerim senin boyun kadar olur havuç kafa. Çünkü benim için en güzel boy sadece senin boyun.